Hepinize merhaba arkadaşlar. Kaza yaparsam vid- lan kaza yaparsam video bitti değil, özür. Ee, neydi? Kurallara uyarak gitmeye çalışıyorum. Part bilmem ne bilmem ne. İyi oynuyoruz. O zaman hadi başlayalım. Derken ya. Ama lan lan vuracaktım. Hadi be. Ne yapalım? Korna çalamam şimdi. Kırmızı var. Tamam hadi azıcık hızlı ama. Sola sağa dönme. Hayır hayır çabuk. Dur sol şerit. Bura ters değildir inşallah. Bir dakika, sinyal niye veremiyorum ben? Abicim bak Şirokko abicim. Orada yeşil yanmış, sen hala böyle duruyordun ya. Olmuyor ya. Allah belanı. Abi sen çizgiyi açtın. Ben sağdan döneceğim. Benim sağ şeride geçmem gerekmiyor mu abi? Ablaymışsın. Özür dilerim ab, ab, lan abla. Özür. Bak burası o yeni yer. Ulan. Helal olsun Car Parking. Uy ne güzel yerler. Burası ters değil deme lan. Ters olmasın. Değil, değil, değil. Oy ne güzel yerler. Abi böyle güzel bir yer yok lan. Ana burası neresi ya? He bura benim yeni mekanım. He arkadaşlar yeni mekan aldım, birazcık tanımadım ama. Yeni mekanım nasıl, burada yarış yapabiliyoruz arkadaşlarla. Zaten benim sadece bir tane sevdiğim bir arkadaşım var. Onun ismi Yağız. Bu video yazıyorsa sana selam olsun. Yorumlarda ben aleyküm selamını alırım bu arada. Burası dur. Şuradan şeye gidiyor işte. Böyle buralar otopark. Burası otoparka gidiyor arkadaşlar. Burası benim mekanım. Böyle bir mekan aldım. Yaklaşık elli milyona verdim. Birazcık kazığım. Enayiyim. Buradan bisiklet sürme yolu. Buradan bisiklet sürebilirsiniz. Manzara. Burada ışıklarım. Bu tersten gittim az önce.
Böyle şuradan bisiklet sürebilirsiniz. Böyle döndük dolaştık geldik işte. Burası bizim benim böyle bir mekanım. Şimdi maç izlemeye gidiyoruz arkadaşlar. Türkiye son on altı maçını izleyeceğiz. Son on altıyı izleyeceğiz herhalde. iki Temmuz'da maçı var arkadaşlar. İzlemek isterseniz T R T bir'de. Şifreli kanal aslında. Şimdi maç izlemeye gidiyoruz. Heyecanlı mısınız? Dediğiniz bak duruyor puşta bak. Lan vurma. Sıyırdı, bir şey olmaz. Dur. Ne korna çalıyorsun lan, kırmızı var. Hadi. Hadi abi. Tamam ben gidiyorum. Maç izleyeceğiz arkadaşlar, Türkiye maçı. Kaç dakikaya oradayım kardeşler. Hih. Kırmızıda geçtim biraz ama unuttuk yani. Buradan sağa dönmemiz gerek bizim. Buradan sol. Hadi ışık yanmadan çabuk olmamız gerek. Maç birazdan başlayacak çünkü. Şuradan sağa döneceğiz. Şu an maça doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bir de arabada ufak tefek bir bozuklar var. O bozukları da halledeceğiz. Ha, çok azıcık. Araba kendi kendini çalıştırıyor böyle. Saçma sapan şeyleri var arabamızın. Tabi Tofaş eskiden şeyimiz vardı. Audi'miz, F otuzumuz. Fabrika ayarlarına dönünce uf, her şeyimiz gitti. Maç izleme yerimiz de burada. Buradan sağa böyle döndük. Yeni yerler. Gördüğünüz gibi şöyle aa, buradan dönemeyiz. Gördüğünüz gibi burası saha. Şöyle göstereyim size. Bur- buralarda bir otopark vardı. O otopark nerede acaba? Otopark aha burada. Maç izleyeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada Türkiye'nin takım, Allah belanı, otobüsünü görüyoruz. Takım otobüsü var Türkiye'nin, yeşil. Ben şöyle şuraya çekeyim. Boş yer var bir sürü lan. Kimse Türkiye'yi yalnız bıraktı. Şöyle girelim burundan. Tamam. Şimdi kendini çalıştırır da bu.
Böyle inelim. Kapımızı da kapatalım. Evet, şu an maça doğru gidiyoruz. Bu Supra var. Bir tane Supra var turuncu arkadaşlar. Ama Supra istemem ben. Supra istemem. Türkiye maçı. Türkiye maçı. Koş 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 koş. Koş. Vay. Oha, bunun üstüne çıkabiliyor muyum lan? Çıkacağım. Çıkacağım, merdiven var. Lan kaldım. Lan içinde kaldım. Heh, çıktım. Türkiye. Loy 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 loy. Çığlıklar. Top orta sahada. Lan hiçbir şey beceremiyorsunuz. Kafama top atmayın valla. Ben vallahi çıktım hakeme gözükmeden. Top oynayacağım. Koş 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 koş. Hadi bak. Evet. Doğan gole doğru gidiyor. Genç yıldız. Oy. What? Gol. Gol. Türkiye bir. Türkiye bir. Tamam ben kaçıyorum. Kaç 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 kaç. Kaçın arkadaşlar, kaçın vallahi. Hadi. Maç başladı. Hadi lan. Gol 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 gol. Kazandık. Tam kazandık. Şampiyon Türkiye. Ben de kupa kaldırmak istiyorum lan. Benim de bir golüm, golüm var. Arabamıza şöyle gidelim. Nerede ya benim arabam? Arabamı kaybettim. <laughs> Lan şunlar gözüme falan batar. Hastanelik olurum. Bir de hastaneyle uğraşmayın. Ya nerede lan benim arabam? Göremiyorum. Böyle düz ilerleyelim. Aha orada. Kesin şu an arabam çalışıyor. Öyle bir hastalığı var arabamın. Ya koş kardeşim ya. Koş lan, sen maç oynadın. Hakem beni kabul etti, ben de oynadım. Kerem gol attı. Kerem. Hayranınım abi. Arkaya binmeyeceğim işte. Arkaya binmeyeceğim. Şuraya. Heh. Direksiyonun başına geçelim şöyle. Hoppala. Ben niye böyle buraya çekmişim? Gördüğünüz gibi çalışıyor.
Yolun ortasına çekmişim lan. Lan arabam çizildi. Abi bir de siyah. Şöyle biliyorsunuz sağdan gidiliyor. Hep Allah. Buradan Buradan yol yokmuş. Buradan varmış. Biz kazandık vallahi maçı. Şimdi ben eve gidiyorum. Ya da mekanıma gidiyorum. Mekanımda duracağım. Maçım şeyi bitireceğim. Maçımı diyorum. Videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Bak burası ters. Oradan gidemem. Sinyal vermedim ama olsun. Zaten kimse yoktu. Gidelim mekanımıza, eğlenelim. He tamam abi. Arkadaşlar arabayı yaptım da hani sıkıntısı vardı ya. Onu yaptım. Şimdi de mekanıma doğru gidiyorum. Arabama da temiz bakmışım maşallah. Arkadaşlar mekanımda böyle arkadaşlarla geziyoruz. Benim en sevdiğim bir tane arkadaşım var. Onun ismi de Yağız. Bu videoyu izliyorsan selam olsun. Sen de yorumlara aleyküm selam yaz, bir kalp, bir yanıt, bir beğeni atarım. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız abone olun, like atın, bir şey yapın işte, paylaşın. Ya, deyin ki arkadaşım, ya kardeş bu video çok güzel. Ben bunu sana attım. Güzel video, sen de buna abone ol da adam yüz abone olsun. Videolarının hikayesini paylaşsın deyin. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bu serinin devamı gelir. Hadi bay bay.